Merhaba. Hani bilim kurgu filmlerinde izlediğimiz o çılgın fikirler var ya, işte onlardan birinin yavaş yavaş gerçeğe dönüştüğünü söylesem ne dersiniz? Bugün sevdiklerimizi kaybettikten sonra bile onlarla konuşma ihtimalini, yani dijital ölümsüzlüğü mercek altına alıyoruz.
İşte bu soru aslında hepimizin aklının bir köşesinde, değil mi? Peki ya ölüm bildiğimiz anlamda bir son değilse? İşte teknoloji bu soruyu artık felsefi bir tartışma olmaktan çıkarıp gerçeğe dönüştürmenin eşiğine getirdi bile.
Peki bu gelecek nasıl bir şeye benzeyebilir? Bunu hayal etmek için bence en iyi başlangıç noktası konuyu en çarpıcı şekilde işleyen bir bilim kurgu evreni: Altered Carbon. Bu dizi sanal ölümsüzlüğün hem potansiyelini hem de tehlikelerini önümüze seriyor.
Şimdi Altered Carbon evreninde kural çok basit. Bilinciniz, yani sizi siz yapan her şey kortikal disk denen bu minicik cihaza yedekleniyor. Düşünün, bedeniniz ölse bile bilinciniz yaşamaya devam ediyor. Ölümsüzlük artık bir hayal olmaktan çıkıyor yani.
Hal böyle olunca kılıf dedikleri bedeniniz de sanki bir araba gibi oluyor. Eskiyince ya da ne bileyim kaza yapınca yenisiyle değiştirebildiğiniz bir araca dönüşüyor. Beden artık kimliğinizin merkezi falan değil. Bir saniye durup düşünün. Eğer fiziksel bedenler artık sadece birer giysi ise ölüm kavramı ne hale gelir? Bütün anlamını yitirir. Artık bir son değil, sadece can sıkıcı küçük bir aksaklık. İşte bu yüzden bu evrende artık iki tür ölüm var. Birincisi bedenin ölümü, yani bedensel ölüm. Bu sanki bir süreliğine oyundan düşmek gibi bir şey. Ama asıl korkulan, asıl son olan şey gerçek ölüm. Yani bilincinizi taşıyan o diskin tamamen yok edilmesi. İşte bunun geri dönüşü yok. Mutlak son bu.
Peki, iyi güzel de tüm bunlar sadece bir diziden, bir kurgudan mı ibaret? Aslında pek sayılmaz. Çünkü Altered Carbon'daki bu hayalin temelleri tam da şu an günümüz teknolojisiyle atılıyor. Neyle mi? Yapay zeka ve Metaverse'le. Her şeyin merkezinde tabii ki yapay zeka var. Bakın, sosyal medyada paylaştığınız o fotoğraflardan arkadaşlarınıza attığınız mesajlara, hatta ses tonunuza kadar. Bıraktığınız her dijital iz, yapay zekanın sizi öğrenmesi için dev bir veri kaynağı. Sizin gibi düşünmeyi, sizin gibi tepki vermeyi işte tam da bu verilerden öğreniyor.
Metaverse ise bu dijital bilincin yaşayacağı sanal bir evren aslında. Yani Altered Carbon'daki o kılıf konseptinin dijital versiyonu gibi düşünün. Yapay zeka sizin zihniniz oluyorsa, Metaverse'de sizin sanal bedeniniz ve içinde yaşayacağınız dünya olabilir.
Peki bu süreç pratikte nasıl işleyecek? Şöyle bir hayal edelim. Önce hayatınız boyunca bıraktığınız bütün dijital veriler toplanıyor. Sonra bu verilerle bir yapay zeka eğitiliyor, tıpkı sizin gibi düşünmesi ve konuşması için. Ardından size birebir benzeyen sanal bir avatar yaratılıyor ve son adımda bu yapay zeka o avatar aracılığıyla sanal dünyada adeta yeniden diriliyor.
Kulağa müthiş geliyor, değil mi? Ama madalyonun her zaman bir de diğer yüzü vardır. Bu teknoloji bize sevdiklerimizi geri getirme gibi ütopik bir vaat sunarken aynı zamanda toplumda korkunç uçurumlar yaratma gibi distopik bir risk de taşıyor.
Yani bir yanda Aristo gibi tarihteki büyük düşünürlerle sohbet etme ya da kaybettiğimiz sevdiklerimizin o eşsiz bilgeliğini sonsuza dek yaşatma imkanı var. Diğer yanda ise sadece zenginlerin ölümsüz olduğu, insan hayatının alınıp satılan bir mala dönüştüğü karanlık bir gelecek tehlikesi.
Altered Carbon'da bu tehlikeyi o kadar net görüyoruz ki Lawrence Bancroft gibi karakterler var. Adamlar 350 yıldan fazla yaşamış. Neden? Çünkü paraları var. Bu yüzden de kendilerini normal ölümlülerin kurallarının çok üzerinde adeta birer tanrı gibi görüyorlar.
Ve işte asıl adaletsizlik tam da burada patlak veriyor. Zenginler en yeni, en güçlü, hatta kendi klonlarından yapılma bedenleri parayla satın alabilirken, peki ya toplumun geri kalanı? Onlara ne olacak?
Dizideki belki de en trajik sahnelerden biri bu adaletsizliği insanın suratına bir tokat gibi çarpıyor. Ölen küçük bir kız çocuğu. Ailesinin parası ancak yaşlı bir kadının bedenine yettiği için o yaşlı bedenin içinde yeniden hayata döndürülüyor. Bu durum teknolojinin ne kadar acımasız, ne kadar adaletsiz olabileceğinin canlı bir kanıtı gibi.
Şimdi bu distopik senaryolar kulağa çok uzak, çok bilim kurgu gibi gelmesin. Çünkü bu geleceğin temellerini belki de hiç farkında olmadan her gün attığımız adımlarla bizler atıyoruz.
Diyelim ki gelecekte sizin de dijital bir kopyanızın olmasını istiyorsunuz. Peki ne yapmanız lazım? Aslında cevap basit. Bugünden itibaren arkanızda mümkün olduğunca fazla dijital veri bırakmak. Ses kayıtları, videolar, yazdığınız her şey, bunların hepsi gelecekteki yapay zekanız için birer yakıt olacak.
Yani attığınız her tweet, paylaştığınız her fotoğraf, kaydettiğiniz her sesli mesaj, bunların hepsi bir gün arkanızda bırakacağınız o dijital yapbozun, yani sizin dijital hayaletinizin birer parçası haline geliyor. Yavaş yavaş kendi kopyamızı inşa ediyoruz.
Ve tüm bunlar bizi şu kritik soruyla baş başa bırakıyor. Artık mesele bunu yapıp yapamayacağımız değil, asıl soru yapmalı mıyız? Ve eğer yaparsak bizden sonra gelecek nesillerin tanıyacağı dijital atalar olarak nasıl hatırlanmak istiyoruz? Çünkü farkında olalım ya da olmayalım, kendi dijital ölümsüzlüğümüzün hikayesini işte tam da şu anda yazmaya başladık.